Herkese merhaba. Amerika kıtasının keşfiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin komşu ülke topraklarını para karşılığında satın aldığı genişleme dönemi arasında geçen zaman diliminden bahsettiğimiz ilk videoya sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Devam videosu olan bu bölümde Amerikan İç Savaşı'ndan itibaren günümüze kadar geçen süreçte Amerikan tarihinde gerçekleşen olaylar yer alacak. Amerika Birleşik Devletleri Kısa Tarihi. bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısında büyük bir tarım ekonomisi haline gelen Amerika'da pamuk, tütün ve şeker kamışı üretiminde ihtiyaç duyulan iş gücü özellikle güney bölgelerde Afrikalı köleler tarafından sağlanmaktaydı. Başkanlık seçiminde Abraham Lincoln'un seçim vaadi ise köleliği kaldırmaktı. Lincoln'un başkan seçilmesi sonucunda güneyde bulunan yedi eyalet bağımsızlığını ilan etti ve Jefferson Davis'in başkanlığında Amerika Konfedere Devleti'ni kurdu. Kısa bir süre sonra güneyde bulunan dört eyalet daha kurulan Amerika Konfedere Devleti'ne katıldı ve kuzeyde bulunan eyaletlere saldırdı. Böylece Nisan bin sekiz yüz altmış birde Amerikan İç Savaşı başladı. Savaşın ilk iki yılında Güney ve Kuzey devletleri birbirlerine belirgin bir üstünlük sağlayamadı. Temmuz bin sekiz yüz altmış üçte ise savaşın kazananını büyük ölçüde tayin eden Gettysburg Savaşı'nda Kuzeyliler net bir üstünlük sağladı. bin sekiz yüz altmış beş Haziran'ına kadar Kuzey üstünlüğüyle devam eden savaş sonucunda tüm Güneyli askerler teslim oldular. Savaşın sona ermesiyle güneyde bulunan tüm köleler özgürlüklerini kazandı. Güney bölgeler ekonomik açıdan bir enkaz haline gelirken kuzey bölgeler zenginleşmeye başladı.
Amerika Birleşik Devletleri Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde sanayileşmesini tamamlamış ve ekonomik refahını sağlamış durumdaydı. bin sekiz yüz yirmi üç yılında Başkan James Monroe tarafından ilan edilen Monroe Doktrinine sadık kalınmış, kıta dışında gerçekleşen olaylara Amerika Birleşik Devletleri müdahil olmamıştır. Ancak Başkan Woodrow Wilson Amerika'yı İtilaf Devletleri yanında savaşa sokmuş ve Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini İtilaf Devletleri lehine değiştirmiştir. İki savaş arasındaki dönemde bin dokuz yüz yirmili yıllarda hızla gelişen Amerikan ekonomisi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında belki de dünya tarihinde yaşanan en büyük kriz olan Büyük Buhran'la sarsıldı. Başkan Roosevelt'in yaptığı ekonomik reformlar sonucunda İkinci Dünya Savaşı öncesinde ekonomi eski gücüne kavuştu. İkinci Dünya Savaşı başlangıcından yedi Aralık bin dokuz yüz kırk bire kadar tarafsız kalmayı tercih eden Amerika, bu tarihte Japonya'nın Hawaii'deki Pearl Harbor askeri tesislerine saldırması üzerine savaşa girmek zorunda kaldı. altı Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte Fransa kıyısında Normandiya çıkarmasıyla büyük bir taarruz başlattı. Bu sırada Başkan Roosevelt hayatını kaybetti ve yerine Harry Truman geçti. Harry Truman bin dokuz yüz kırk beş yılının altı Ağustos'unda Hiroşima'ya ve dokuz Ağustos'unda Nagasaki'ye atom bombası atılmasını onayladı. on beş Ağustos'ta Japonya'nın teslim olmasıyla İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Dünya Savaşları'nın sona ermesinden itibaren Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği küresel ölçekte iki süper güç olarak ortaya çıktı. İki süper gücün karşı karşıya geldiği ilk olay Kore Savaşı'dır. Sovyetler Birliği Kuzey Kore'nin yanında yer alarak Amerikan gölgesindeki Güney Kore'ye saldırdı. üç yıl süren savaş sonucunda taraflar birbirlerine karşı üstünlük sağlayamasa da savaş sonucunda NATO Batı bloğunu, Varşova Paktı ise Doğu bloğunu oluşturdu. Soğuk Savaş'ın sınırını oluşturan ve simgesi haline gelen Berlin Duvarı bin dokuz yüz altmış birde inşa edildi. bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz elli yılları arasında Amerika'da adını Senatör Joseph McCarthy'den alan McCarthy'cilik denilen baskı ortamı hakimdi. Bu ortam yaşanan antikomünist kuşkuculuğu ifade etmektedir.
bin dokuz yüz altmışlara doğru şiddetlenen Vietnam Savaşı'nda Sovyetler Birliği'nin başarılı olması durumunda tüm dünyaya hakim olacağı düşüncesine kapılan Amerika, Vietnam'a yüz binlerce asker gönderdi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Amerikan ordusu toplamda elli bini aşan kaybıyla Saigon'dan çekildi ve Vietnam Savaşı son buldu. bin dokuz yüz seksende Ronald Reagan başkan seçildi ve Stratejik Savunma Girişimi adındaki silahlanma yarışını başlattı. Bundan yedi yıl sonra Sovyet Başkanı Gorbaçov'la silahsızlanma anlaşması imzalandı. Gorbaçov'un Sovyetler Birliği ve dost ülkelerde başlattığı reformlar özgürlükleri artırsa da Doğu bloğunun dağılmasına engel olamadı. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Soğuk Savaş yılları sona ermiş oldu. Soğuk Savaş yıllarının ardından milenyuma kadar Amerika Birleşik Devletleri genel olarak refah ve barış yılları yaşadı. Ancak on bir Eylül iki bin birde terör örgütü El-Kaide'nin yolcu uçaklarını kaçırarak Dünya Ticaret Merkezi ve Pentagon'a saldırılar düzenlemesi sonucunda üç binden fazla Amerika vatandaşı hayatını kaybetti. Yaşananların ardından Başkan George W. Bush sorumluları cezalandırmak hedefiyle Terörizmle Savaş adında bir dizi askeri harekatı başlattı. yedi Ekim iki bin birde Afganistan'a, iki bin üç yılı Mart ayındaysa Irak'a harekat başlatıldı. Uygun fiyatlı konutları teşvik etmeyi amaçlayan politikayla Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en düşük faiz oranları iki bin altı yılında konut balonuna yol açtı. Böylece büyük buhrandan sonra yaşanan en büyük ekonomik kriz olan iki bin yedi iki bin sekiz finansal krizi yaşandı. Bu kriz sonucunda Amerikalılar sahip olduğu varlıkların neredeyse dörtte birini kaybetti. Afganistan ve Irak savaşlarında istediğini elde edemeyen Bush yönetimi, iki bin beş yılında yaşanan Büyük Katrina kasırgası ve finansal kriz nedeniyle büyük oy kaybı yaşadı. iki bin sekiz yılında yapılan seçimlerde Barack Obama, Amerika Birleşik Devletleri tarihinin ilk Afro-Amerikan devlet başkanı oldu. Ekonomi ve sosyal güvenlik alanlarında yaptığı reformlarla krizin etkilerini ortadan kaldırmaya çalıştı. iki bin on altı yılında gerçekleştirilen seçimler sonucunda başkan seçilen Donald Trump'ın iki bin yirmi seçim yarışını Joe Biden'a karşı kaybetmesi neticesinde Trump destekçileri seçimlerde kullanılan oylama makinelerinin yanlı olduğunu iddia ederek Amerikan Kongre binasını bastı. Çıkan olaylar sonucunda yedi protestocu ve bir polis hayatını kaybederken yedi yüzden fazla kişi tutuklandı.
Amerika Birleşik Devletleri tarihini konu aldığımız videolarda Amerika kıtasının keşfedilmesinden günümüze kadar geçen süreçte Amerikan tarihinde yaşanan olayları özetledik. Videomuzu beğenmeyi, bizi desteklemek ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.